Şey, dantelin işaretini dur.
Asya'cığım, teyzenin gördün mü gelinliğini? Evet, göstermeyelim değil mi? Sürpriz olsun.
Kimse ya sakın kimse.
Evet. Biz nereye gidiyoruz şu an?
He, ah, doktora gidelim.
Asya'cığım doktora gitmiyoruz. Teyzenin gelinlik provasına gidiyoruz. Evet. Teyzenin gelinlik provası var. Düğün olacak ya.
Tamam.
Evet. <laughs> Gelinliklere bakacağız.
Ben
Sen de gelin gibi olmuşsun. Evet.
ben böyle giyindim.
<laughs> Evet, çok güzel giyinmişsin.
Ee, seni de doktor.
Gelinlikçiye mi geldik?
Evet.
Oo, elbiselere bak.
Ben
Çok güzel değil mi? Evet. Bak. Asya'cığım bak, acaba teyze hangisini seçecek? Bak.
ben ben de şunu seçmek istiyorum.
Asya'cığım. Hangisi acaba teyze hangisini seçecek Asya'cığım? Bak. Güzel mi?
Ben şunu seçeceğim.
Hangisini seçiyorsun?
Ben şunu seçiyorum.
Hangisi? Bunu seçiyorsun. Asya bunu seçti. Başka bakalım mı?
Evet.
Gel.
Burada gelin.
Asya'cığım. Gel bakalım başka. Asya bak burada da var. Asya pembe var.
Ben onu se ben onu istiyorum.
Asya. Sen bunu mu istiyorsun?
Bir de bunu.
Kız bu renk mi giyeceksin? Bir de Asya bunu da beğendi.
Bir de bunu.
Bir de bunu mu? Bakayım. Ay Asya bir de bunu beğen.
Bir de bunu.
Asya'cığım. Hii, Asya bunu da beğendi.
Bir de bunu.
Bu yeşil. Asya bunun hepsini sen nasıl giyeceksin? Nasıl giyeceksin bunun hepsini? Taç, taç da beğenelim mi?
Al aşağıya. Ha?
Taç.
Abi.
Hadi gel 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 Asya gel.
Gel gel gel.
Geç Asya geç. Ay.
Çiçek.
Asya taç da beğenmiş. Asya bu. Gel bir deneyelim.
Hmm.
Bana baksana Asya, bir bana bak. Ama göremiyorum. Asya bu taç mı acaba? Yoksa böyle daha görkemli bir taç mı bakayım?
Ben onu, ben onu istiyorum.
Yoksa Asya'ya şöyle bir kırmızı taç mı?
Ben onu istiyorum.
Bakalım.
Ben bunu istiyorum. Bak bir tane küçük varmış orada.
Ay. Hani küçük?
Bak ortadaki.
Bu.
Ara değil.
Bu.
Ara değil.
Bu.
Onun ya, evet o.
Bu. Bu küçük mü?
En çok küçük.
Bak bu küçük müymüş bakalım. Ay Asya'nın saçına takıldı. <laughs> Bir taşlar Asya nasıl da oldu sizce? Asya'cığım.
Çıkarsa.
Asya'nın teyzesinin şeyinin aynısı değil mi Asya'cığım? Asya'cığım bak burada da varmış ya. Bak drape elbise varmış ya.
Ben bunu severim.
Bu seven mi?
Evet.
Evet.
Burada da eşyalar var.
Evet Asya'cığım hadi gel. Asya'nın elbiselerini seçtik değil mi Asya'cığım?
Ben bir tane daha seçeceğim. Bunu seçeceğim.
Hangisi? Pembe.
Yürü.
Hadi bakalım jelibon dünyası. Geldiniz mi jelibon dünyasına?
Evet.
Evet.
Hadi, hadi yanayım.
<laughs>
Hadi bize bir şey ver anne.
Evet. Tamamdır.
Ver, ver.
Hangilerinden alıyorsunuz?
Hmm.
Asya önce teyzesinin gelinliğini seçti. Şimdi jelibon dünyasından jelibonunu alıyor.
Karışınca bu hep böyle diyorlar. Yani böyle karışık oluyor ya, o yüzden.
Evet, karıştırmayın diyorlar değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi başka poşet vereceğim size. Tamam. Hemen alıyorsunuz.
Şimdi ben buradan alıyorum.
Onu seviyor musun Asya'cığım?
Evet, seviyorum.
Ha, sen ondan katabilirsin Asaf hepsinden.
Gerçekten
Hı hı. Asya'cığım sen?
Çok güzel. Ben de bundan katıyorum.
Tamam, sen de ondan kat bakalım. Şu an yine alışverişte Asya'cığım hangi rengi beğendik?
Bakın pembe ne buldum.
Pembe. Yavaş Asya'cığım, Asya yine düğün alışverişinde geziyor. Asya'cığım gel gel.
Arkadaşlar bir tane burada Arkadaşlar.
Hı hı. Asaf da kaybolmuş. Alışverişte kaybolmuş bu çocuklar.
Geliyor. Büyük gibi.
Evet. Parıltıyı göstersene bir. Asya teyzesinin düğün alışverişinde yine.
Gelin.
Gelinini seçti. Asya, bunu mu alacaksın? Ay Asya, evet anneciğim. Asya yavaş Asya. Asya kendini kaybetti Asya.
Hadi git. Bir tane.
Nereye?
Şuna bak.
Bakayım. Evet güzel. Çok güzel.
Hadi koş koş koş.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Size bir şey göstereceğim.
Kaçın.
Bunlar. Bunlar aynı.
Evet Asya'cığım. Evet Asya'cığım, aynı anneciğim.
Hadi bir tane bir şey yok arkadaşlar.
Bakayım. Ay. Nereye geliyorsunuz? Hı? Gözlerine bakın Asaf'ın. <laughs>